Merhaba sevgili magazin severler. Avukat Ece Binay ile evli olan yönetmen ve şarkıcı Mahsun Kırmızıgül'ün genç bir kadınla çekilmiş samimi görüntülerin ortaya çıkmasıyla eşini aldattığı iddiası magazin gündemine bomba gibi düşmüştü. Hatta birçok kişi bu görüntülerin montaj olduğunu bile iddia etmişti. E, görüntülerin çıkmasına rağmen konuyla ilgili açıklama yapmayan çiftten gelen son hamle ise dikkat çekti. Ece Binay, Kırmızıgül'ün soyadını sosyal medya profilinden sildi ve kızının eğitimi için Amerika'da bulunan Binay, boşanma davası açmak için apar topar Türkiye'ye döndü. Hukuki süreci başlattığı ve boşanma dilekçesini verdiği öğrenilen Ece Binay'ın yakın çevresinde ise evlilikler çok dikkatli yaşanılmalı, böyle olaylara sebep verilmemeli, bu haberlerin çıkması bile boşanma sebebi zaten, o yüzden boşanıyorum dediği öğrenildi. Kızları olduğu için hassas bir süreç içinde olan ve olayın şokunu hala üzerinden atamadığı söylenilen Binay, boşanmanın bir an önce sonuçlanması için e, çabaladığı söyleniyor arkadaşlar. Böyle bir e, söylenti var. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.